Başka husus söyleyeceğim.
İttifak konusuna dönersek hocam, İmamoğlu'nun açıklamalarına.
Şöyle söyleyeyim size, bir defa benim iki net tavsiyem var. Sayın Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın Ankara'da izleyeceği politika belirlendi kardeşim. Net. Türk bayrağı, kırmızı beyaz renk, İstiklal Marşı orada duruyor. Ne demek istediğimi anlamıştır. Yürüyecek. Yani Ankara'da zaten Sayın Mansur Yavaş'ın hizmetlerini görüyorlar. Varsa yoksa onun eleştirilerini yaparlar. Ama benim gördüğüm muhakkak artık o billboardlarda biz Mansur Yavaş'ta o gerçekten milliyetçiliği, o gerçekten vatanseverliği görmek istiyoruz. Ankara halkına da göstermesini bekliyoruz. Bu bir.
Zaten anket yaptırmış Mansur ya, anket yapılmış. %68 Ankaralı memnun çıkmış Mansur Yavaş'ın hareketlerinden ya da göreve geldiği süreçte eylemlerinden.
Şimdi İstanbul'a gelirsek, bak İstanbul'da önemli önemli birkaç husus söyleyip sonra yine bitiririm, devam edelim. Şimdi İstanbul Avrupa'daki çoğu devletten fazla nüfusa sahip bir megapol. Yaklaşık kimisine göre 20 milyon, 18 milyon olsun, 16 milyon olsun. Acayip. Yani turistleriyle, efendim işte gelenleriyle, gidenleriyle devasa bir şehir ve bütçe. Siz İstanbul'un şehrül eminini seçiyorsunuz. Bak, sorumluluk, vizyon, büyük hedefler. Niye? Çünkü gelecekte ülke yönetimine aday olabilir. Aynen Sayın Tayyip Erdoğan'da olduğu gibi. Sayın İmamoğlu'da olabilir. Dolayısıyla şimdi en önemli mesele benim gördüğüm kadarıyla yaşayan 24 saat yaşayan bu şehre acaba halkın iradesi mi hakim olacak yoksa vesayet mi? Ona bakacaksınız. Çünkü burada bence bu seçimde eğer İmamoğlu aday olursa bir kişiyle yarışacak esasında.
Zaten kendisi de İsmail Saymaz'a söylemiş bunu.
Bak bir kişi.
Ben kiminle yarışacağımı biliyorum.
Bak Sayın
Ben rakibimi
Benim adayım belli diyor.
Erdoğan,
Bir saniye bir virgül koyalım.
biliyorum dedim. Ben rakiplerini sordum. Ben dedim ki Sayın İmamoğlu, AK Parti'de belli başlı adayların ismi zikrediliyor. Biri Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, öbürü eski bakanlar Murat Kurum ve Adil Karaismailoğlu ve tabii Tevfik Göksu, Esenler Belediye Başkanı. Siz ne düşünüyorsunuz dediğimde ben rakibimi biliyorum İsmail Bey dedi. Diğerleri beni çok ilgilendirmiyor dedi ve asıl rakibinin Erdoğan olduğunu ifade etmiş oldu.
Peki Ersan Hocam buyurun.
şöyle söyleyeyim size. Neticede siz burada çok büyük bir yönetim ele alıyorsunuz. Sayın Erdoğan daha önce kaybeden kazanan üzerinden İstanbul'un ne kadar önemli olduğunu, 81 vilayetin içinde göz bebeği olduğunu ve Türkiye'yi beslediğini. Çünkü siz İstanbul'da bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırsanız bu bütün ülkeyi etkiliyor. Dolayısıyla ben Cumhur İttifakı'nın adayı elbette bir adayı olacak ama o adayının örtülü olarak Sayın Erdoğan olduğunu düşünüyorum. Mevzuat müsait olsa, el verse Sayın Erdoğan İstanbul'un belediye başkanı da yapmak ister bak. İstanbul'u yönetmek ister. Eğer mevzuat, anayasa imkan verse.
Hem parti lideri hem Cumhurbaşkanı hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
İstanbul Sayın Erdoğan için bambaşka bir şey. Bir şey söyleyeyim size. Şimdi irade ortaya koyduğumuzda, baktığımızda Sayın Erdoğan'ın Belirlediği aday seçildiğinde geçmişte olanlara baktığımızda Sayın Erdoğan ne derse oluyordu ki.
Sevdam diyordu zaten.
Vesayet dediğim o. Belediyelerde vesayet vardır, idari vesayet, İçişleri Bakanlığı, ama ayrı bir vesayet daha var. O da şu. Siz bu yönetim sistemini belirlediğinizde o yönetim sistemiyle beraber Cumhurbaşkanı, genel başkan olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en büyük partisine genel başkanlık yaptığında ve dediği olduğunda İstanbul için göstereceği aday da mesela diyebilir mi ki AK Parti'nin adayı seçilse bu İstanbul Kanalı projesi arkadaş şimdilik bir kenarda dursun diyebilir mi? Diyebilir mi? Diyemez kardeşim. Mümkün değil. Esasında baktığınız zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki sıkıntı da acayip. Mesela taksi sayısına UKOME denilen bir yer var.
UKOME, evet.
Belediye başkanının söz hakkı yok.
Tabii tabii. İşte belediye meclisi çoğunlukta olmadığı için en büyük sıkıntı bu.
Yani bak ya o belediye meclisinden ayrı bir konu bu. UKOME.
Tabii tabii, UKOME ayrı ama
Söz
Kanunla müdahale ediyor mesela.
zaten
hakkını almak için, söz
Kanunla müdahale ediyor.
bütün zaten
hakkını
Ya zaten Serap Hanım, meclisten kanun çıkarıyorsun, müdahale ediyorsun.
programlarda benzer sıkıntı yaşanıyor. Tabii.
Belediyenin yetkilerini alıp oraya veriyorsun. Olmazsa yönetmelik çıkarıp veriyorsun. Netice itibariyle mecliste de, yürütmede de, yürütme organında da kontrol sende olduğunda şu anda baktığınızda muhalefet belediyelerinin yetkileri oldukça kısıtlanmış durumda. Biz bunu biliyoruz. AK Parti belediyelerinin çoğunlukta olduğu İstanbul'u idare etti, Ankara'yı idare ettiği dönemde böyle değildi. Dolayısıyla şimdi biz bunu bir yerde daha görüyoruz. Mesela 600 milletvekilimiz var değil mi?
Evet.
Şimdi iktidar olan Cumhur İttifakı'ndan AK Partililer. Yani önemli bir meselede Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilgisi onayı olmadan yürütme organının başı esasında yasamaya müdahale etmemesi lazım. Kanun teklifi hazırlayıp çıkarabilirler mi? Şimdi teknik olarak evet. Ama özüne baktığında mümkün mü? Değil. Şimdi kuvvetler ayrılığı var mı? Ne kadar var? Muhalefete gelelim. Şimdi muhalefetten. Bir Allah kulu muhalefet partisinin milletvekili toplanıp da kanun teklifi hazırlayıp da gücü yeter mi kanun çıkarmaya?
Tabii ki hayır.
Çıkar, elbette yetemez. Dolayısıyla bence bu seçimler net olarak şunu söylüyorum. Hani tespitim ne kadar isabetli değil, takdir değerlendirmeyi izleyici yapar. Vesayet mi yoksa halkın istediği mi olacak? Çünkü netice itibariyle ister istemez, Sayın Selçuk Bayraktar olur, onu ayrıca değerlendiririz aday. O çünkü bir vizyon meselesi. Çünkü daha sonra ardından gelecek 2028 seçimlerine hazırlıklı olabilir. Çünkü bu seçimlerden sonra siyasetin vitrini ister istemez yaştan dolayı, zamandan dolayı değişecek.
Tabii.
Ama benim İstanbul'da gördüğüm en önemli mesele şu. Sayın Erdoğan İstanbul'da Cumhur İttifakı'nın veya AK Parti'nin adayının kim olacağını isteyecekse o aday olacak. O yarışacak ama esasında Erdoğan yarışacak. Sayın Erdoğan o yönetecek gibi gözükecek ama Sayın Erdoğan yönetecek.
Şimdi dolayısıyla elbette kazanırsa, dolayısıyla şöyle bir duruma gideceğiz.
Kazanırsa tabii.
İstanbul Ankara'yı kazandığında AK Parti yasama elinde, yürütme elinde, mahalli idarelerin önemli miktarı elinde olduğunda, yargıyı elinde demiyorum, hani bağımsızlığı, tarafsızlığı elbette devam ediyor ama ister istemez gücü orada fazla, Anayasa Mahkemesi'nde üye seçmede, HSK'ya üye seçmede, tüm bunlarda insanlar burada şuna bakacak. Ya kardeşim biz 5 yılda bir sandığa gidiyoruz. Demokratür mü diyorlar buna, öyle bir şey. Yani o sandığa oy ver, sonra hiçbir şey yapma. Mesela 56,5 ay İsmail'de soruyorum, size de soruyorum. Muhalefetin söz hakkı var mı? Yani 2028 yılının seçimlerine 56,5 ay kala Sayın Akşener'e sesleniyorum.
Şu anki sistemde yok. Şu anki sistemde yok tabii ki.
Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Bütün muhalefet liderlerine sesleniyorum. Bir kaya parçasını, bir taş parçasını deyim yerindeyse yerinden oynatabilme gücüne sahip misiniz? Asla.
Zaten bunun için güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek istiyorlardı.
Bak asla. Ha işte biz o zaman bir şey söyledik.
Zaten amaç buydu.
Dedik ki arkadaş siz bir taraftan, bak bu da çok güzel bir yere geldin. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunacaksınız. Diğer taraftan hadi Akşener mecburen gidip beşiniz birden istemediğiniz bu sistemde Cumhurbaşkanı yardımcılığına atlamak isteyeceksiniz veya girmek isteyeceksiniz. Zaten millet orada koptu. Dedi ki ya siz bir taraftan güçlendirilmiş parlamenter sistem sevdasıyla koşarken sahada korakor milletvekili seçimlerinde bölgelerinizden, illerinizden muhalefet adayları olarak yarışacakken o insanları orada Konya'da, Ankara'da, Sivas'ta, ötede, beride yalnız bıraktınız. İstemediğiniz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani başkanlık sisteminin Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak için yarıştınız. Milletin kaldıramadığı ve hazmedemediği bu oldu. Hani niye kaybettik diyorlar ya. Al sana kaybetmenin önemli bir sebebi. Sayın Akşener de çıksın açıklasın bakalım. Mecburi mi Cumhurbaşkanlığını, yardımcılığını kabul etti? Çünkü oraya girerken 6 Mart'ta öyle bir durum yoktu. Çünkü artık masadan oraya girince kalkmak çok büyük bir mağlubiyete sebebiyet veyahut da en azından o sorumluluğu üstlenmesi lazımdı. Dolayısıyla şöyle söyleyip bitiriyorum.
Lütfen hocam.
Bence Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan Cumhur İttifakı'nın veya AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın bütünlemeyeyim ama öyle kim isterse onu aday yapacak. O aday olacak, yarışacak ama Sayın Erdoğan yarışacak. O kazandığında kazanırsa eğer yönetecek gözükecek ama Sayın Erdoğan yönetecek. Bu bir vesayet. Ha bu ister istemez bu yönetim sisteminin bir sonucu. Sayın Erdoğan da zaten bunu bu şekilde istiyor. Çünkü İstanbul devasa, geleniyle, gideniyle, turizmiyle, yaşayanıyla, yerleşik halkıyla, kimisine göre 16 milyon, kimisine göre 20 milyona kadar varan bir nüfus gücüne sahip devasa bir bütçe. İnanılmaz bir bütçe. Şimdi